Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kıymetli kardeşlerim, değerli arkadaşlarım, bugünkü okumamızı Ana Babanın Yeri ve Önemi başlığı isminde gerçekleştireceğiz. Yüce Rabbimiz okuduklarımızı hakkıyla anlayıp, hakkıyla onlara tabi olmayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Ana babanın yeri ve önemi. İnsan olarak hepimizin bir takım görev ve sorumlulukları vardır. Birinci görevimiz alemleri yaratan Yüce Rabbimiz Allah'a ibadet, ona hamd ve şükür borcunu ödemektir. İkinci görevimiz ise mahlukata karşı olan, yani Allah'ın yarattıklarına karşı olan görevlerimizdir. Bunlar arasında da en önemli görev, insanın bu dünyaya gelmesine vesile olan ana baba hakkını gözetmek gelir. Anne babaya iyilik ve ikram. Bu Cenab-ı Allah'ın bir emridir. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde Nisa suresinin otuz altıncı ayeti, En'am suresinin yüz elli birinci ayeti, İsra suresinin yirmi üçüncü ayeti ve Lokman suresinin on dördüncü ayetinde Allah'a kulluk edin, ona hiçbir şeye ortak koşmayın emirlerinden hemen sonra ana babaya da iyilik edin emri gelmektedir. Bu emir başka ayetlerde de tekrarlanmaktadır. Cenab-ı Allah yaşlı anne babayla ilgili olarak ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Hani Lokman oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Yavrum, Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak, şirk koşmak elbette büyük bir zulümdür. Biz insana ana babasına iyi davranmasını da tavsiye etmişizdir. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da iki yıl içinde olur. İşte bunun için önce bana, sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır. Eğer onlar, yani anan ve baban hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için, bana şirk koşman için seni zorlarlarsa, işte o zaman onlara itaat etme. Onlarla dünyada iyi geçin, bana yönelenlerin yoluna uy. Sonunda dönüşünüz ancak banadır. İşte o zaman size yapmış olduklarınızı haber veririm. Lokman suresinin on üçüncü ve on beşinci ayetleri işte böyledir. Bir başka ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Şirkten uzak durun. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, ellerinizin altında bulunan köle, cariye, hizmetçilere iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi asla sevmez.
İnsanın ana babasına iyiliğin elbette bir sınırı yoktur. Yine bir sahabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip sorar. Ey Allah'ın peygamberi, en güzel şekilde kiminle ilgilenip alakadar olayım? Peygamber Efendimiz annenle buyurdu. Sonra kiminle diye sorunca, sonra yine annenle buyurdu. Sonra kiminle ya Resulallah diye sorunca, sonra yine annenle buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dördüncü sefer sonra kiminle ya Resulallah deyince sonra babanla cevabını verdi. Bu hadis-i şerifte annenin hakkı üç, babanın hakkı da bir defa olarak zikredilmiştir. Başka bir hadis-i şerifte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennet annelerin ayakları altındadır. Yine bir hadis-i şerifte anne babanın yüzüne şefkat ve rahmetle bakmanın sevabına işaret edilmiştir. Şöyle buyurmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir salih evlat anne babasının yüzüne rahmet nazarıyla, merhamet ile bakarsa Allah her bir bakışına mutlaka kabul edilmiş bir hac sevabı yazar. Dediler ki ya Resulallah, ya her gün yüz defa bakarsa? Efendimiz buyurdu ki Allah en büyük ve en merhametlidir. Yani o kişi yüz defa annesinin babasının yüzüne merhametle, afla, rahmetle bakarsa Allah da ona yüz defa hac sevabı verir. Allah'ın hazineleri geniştir. Allah daha büyüktür, daha merhametlidir cevabını verdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Büyük alim Nasır el-Makdisi ilim öğrenmek üzere Kudüs'ten Irak tarafına yolculuğa çıkar. Burada Muhammed el-Kazaruni'nin ders halkasına katılır. Kazaruni ona buraya gelmek için annenden izin aldın mı diye sorar. O da almadım deyince büyük alim şöyle cevap verir. Memleketine gidip annenden izin almadığın sürece sana bir kelime dahi öğretmem. O da tekrar memleketine geri döner. Bir müddet annesinin yanında kalır. Annesinin vefat etmesinden sonra tekrar hocasının huzuruna gelir ve ilim öğrenmeye devam eder. Baba hakkıyla ilgili olarak ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızasını kazanmak babanın rızasına, Allah'ın gazabı da babanın gazabına bağlıdır. Yani Allah'ın senden razı olmasını istiyorsan önce anneni babanı ve bu hadis-i şerifte belirtildiği üzere babanın rızasını kazanman gerekir. Babanın gazabını kazanırsan, haksız bir şekilde babanın gazabını kazanırsan, babana haksızlık ederek, ona karşı evlatlık vazifelerini yerine getirmeyerek onun gazabını kazanırsan, işte Allah'ın gazabını da kazanmış olursun anlamına geliyor bu hadisi şerif.
Burada baba söylenip annenin ismi geçmemektedir. Alimlerimize göre az önce aktardığımız hadis-i şerifte de görüldüğü gibi annenin hakkı babanın hakkının üç katıdır. Buna göre anne zaten bu hadisin anlamına dahil olmaktadır. Şair ne güzel söylemiş. Ana başta tac imiş, her derde ilac imiş. Bir insanın pir olsa da anaya muhtaç imiş. Ana babaya yapılan iyilikler insana hem dünya hem de ahiret mutluluğunu sağlayacağı gibi onlara yapılan kötü muamelede insanın iki dünyasının yıkılmasına sebep olur. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürünsün buyurur. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o günkü Arap toplumunda kullandıkları bir ifadedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani yazıklar olsun o kişiye anlamında bu ifadeleri kullanmıştır. Yanında bulunan sahabiler merak edip sorarlar. Kimin burnu yerde sürünsün ey Allah'ın Resulü? Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam o zaman şu cevabı verir. Ana babası ya da ana babasından biri yanında yaşlanıp da cennete giremeyen kişilerin. Yani yazıklar olsun o kimseye ki annesi babası yanında, annesi babası yanında yaşlanmış ve o kimse onların rızasını alamadığı için cenneti hak edememiş. Yazıklar olsun o kimseye, kimseye buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Burada sevgili Peygamber Efendimiz yaşlı anne babanın cennete girme konusunda ganimet bilinmesi gerektiğini, büyük bir fırsat bilinmesi gerektiğini açıklamıştır. Peygamberimiz anne babası yanında yaşlanıp da cennete giremeyenlere yazıklar olsun dediği halde bir de anne babasına eziyet eden, onlara ızdırap çektirenlerin hali nice olur, siz onu düşünün. Yaşlandıklarında onları yalnızlığa iten, onlara ilgi göstermeyen evlatlar, kendileri yaşlanınca aynısının kendilerine de evlatları tarafından yapılacağını unutmamalıdırlar. Cenab-ı Allah yaşlı anne baba ile ilgili olarak şöyle buyurmuştur. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza da iyi davranmanızı kesinlikle emreder. Onlardan biri veya her ikisi birden senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme, onları azarlama, onlara güzel söz söyle. Onlara merhametle tevazu kanadını ger ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi sen onlara öyle merhamet et diyerek dua et buyuruyor Yüce Rabbimiz Allah Azze ve Celle Yüce Kitabımız Kur'anı Kerim'de. Bu ayeti kerimelerde yaşlı anne babaya çok daha fazla dikkat edilmesi emredilmiştir. Yine Kur'anı Kerim'de Yahya peygamber övülürken onun ana babasına iyi davrandığından bahsedilerek şöyle buyurulur.
Ana babasına çok iyi davranırdı. İsyankar ve zorba biri asla değildi. Evet, anne baba hayattayken onlara iyi davranılmalı, duaları alınmalı ve dualarından kaçınılmalıdır. Bir gün İmâm-ı Azam Ebu Hanife'nin yaşlı annesi oğlundan Kadı Efendi'ye yeminle ilgili bir soru sormasını ister. Kadı Efendi yani o günün hakimi, alimi diyelim. Ebu Hanife Bağdat'ın en büyük alimi olmasına rağmen annesinin gönlünü hoş etmek için kadıyla görüşür ve annesinin sorusunu ona sorar. Kadı Efendi de bu sorunun cevabını Ebu Hanife'den öğrenir. Sonra da bu cevabı annenize aynen söyleyindir. Ebu Hanife annesine gider ve sorusunun cevabını verir. Böylece annesinin gönlünü hoş etmiş olur. Ebu Hanife cevabı Kadı Efendi'den daha iyi bildiği halde annesine ben kadıdan daha iyi bilirim diye bir ifade kullanmaz. Bu konuda Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Üç dua vardır ki şüphesiz ki kabul edilir. Mazlum olan kişinin duası, yolcu olan kişinin duası ve babanın evladına yapmış olduğu duası. Anne babaya karşı onlar hayattayken bir takım görevlerimiz olduğu gibi bu dünyadan göçmüş, ahirete irtihal etmiş anne babaya karşı da görevlerimiz vardır. Bunlardan birincisi vefat etmiş, bu dünya hayatını sonlandırmış, ahirete irtihal etmiş olan anne babalarımız için bol bol dua etmektir. Çünkü hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsan öldüğü zaman bütün amelleri kesilir. Ancak üç şeyin sevabı devam eder. Birincisi hayır olarak verilmiş malın ve paranın sevabı. İkincisi öğretilmiş bir bilginin sevabı. Üçüncüsü de iyi bir evladın anne babasına yaptığı duadır. Bu hadis-i şerif bize gösteriyor ki anne baba daima hayır dua ile anılmalı, onların bağışlanması için Cenab-ı Allah'a bol bol dua etmelidir. Diğer bir görevimiz de onların borcu varsa onların irtihalinden sonra o borcu ödemektir. Bu konuda bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Bir hanım peygamberimize gelerek şöyle dedi. Ya Resulallah, annem hac yapmayı adamıştı, adağı vardı fakat hac yapamadan vefat etti. Ben onun adına hac yapabilir miyim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona evet yap. Eğer annenin para borcu olsaydı onu ödeyecek miydin diye sorunca kadın evet ya Resulallah dedi. Peygamberimiz de ona onun Allah'a olan borcunu öde. Çünkü Allah borcu ödeme konusunda daha çok hak sahibidir. Hazreti Sad bin Ubade radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ile birlikte bir savaşa çıkmıştı. O savaştayken Medine'de kalan annesi vefat etmişti. Vefatından önce ona vasiyette bulunması tavsiye edilmiş, fakat o da bütün mal ve mülkün oğlu Hazreti Sa'd'a ait olduğunu söyleyerek vasiyette bulunmamıştı. Hazreti Sa'd savaştan dönüp Medine'ye gelince bu durum kendisine aktarıldı. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gelip, Ya Resulallah, annem adına sadaka versem ona bir faydası olur mu deyince Efendimiz buyurdu ki evet olur buyurdu. Yukarıdaki hadis-i şeriflerden şunları anlıyoruz. Anne babasını kaybetmiş bir evlat onların para borcu ya da hac borcu varsa onları da ödemelidir. Onların adına hayır yapmalıdır. Sonuç olarak söyleyecek olursak dinimizde anne baba hakkına büyük bir önem verilmiştir. Anne babaya karşı iyi davranmak, onları incitmemek, kırmamak, onlara kötü söz söylemeyip güzel söz söylemek dini bir görevdir ve Allah'ın rızasını kazanmanın en önemli yollarından, vesilelerinden biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, anne babanıza iyi davranın ki çocuklarınız da size iyi davransınlar. O halde biz de çocuklarımızın bize iyi muamele etmesini istiyorsak anne babamıza iyi davranarak onlara örnek olmalıyız. Günümüzde birçok insan bayram tatillerinde anne babasını ziyarete gider. Bayramı onların yanında geçirir, gönüllerini hoş tutar, dualarını alır. Bu da birçok hayır ve berekete vesile olur. Ama bazı kimseler de vardır ki bayramlarda anne babalarının yanına değil, tatil köylerine, tatil yörelerine ve sahillere giderler. Anne babalarının bayramını telefonla tebrik etmekle yetinirler. Anne babalar buna sevinmiş gibi görünse de aslında hüzünlü ve buruk bir bayram geçirirler. Eğer bayramları büyüklerimizin yanında değil de tatil beldelerinde geçirirsek evimizde bereket, içimizde huzur kalır mı? Bunlar bizim örf ve adetlerimize uyar mı? Annesi vefat etmiş bir genç babasıyla yaşar. Derken gün gelir evlenir. Bir zaman sonra hanımı kayınpederini evde istemez. Adam da babasını alır bir huzur evine götürür bırakır. Huzur evine girince babası ağlamaya başlar. Oğlu onu teselli etmek için şöyledir. Babacığım ağlama. Haftada bir gün ziyaretine geleceğim. Babası da der ki ben ona ağlamıyorum evladım. Zamanında ben de babamı huzur evine bırakmıştım. O aklıma geldi de işte onun için ağlıyorum. Anne babamızın dostlarına da gerekli ilgi ve alakayı göstermeliyiz. Bu da büyüklerimizin adetlerindendir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah Mekke yolunda bir bedeviye, bir köylüye rastlar. Ona sen falancanın oğlu değil misin der. O da evettir. Abdullah hemen atından aşağı iner, ata onu bindirir. Başındaki sarığını çıkarır, onun başına koyar.
Yanındakilerden İbni Dinar şöyledir. Allah hayrını versin ya Abdullah. Bunlar bedevilerdir. Aza da razı olurlar. Bu kadar hürmet etmene ne gerek vardı? Bunun üzerine Abdullah şöyledir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle dediğini işittim. İyiliklerin en güzeli kişinin babasının dostlarıyla ilgisini devam ettirmesidir. Abdullah devamla şöyledir. Bu bedevinin babası benim babam Ömer'in dostuydu. Dolayısıyla ben babama olan hürmetimden babamın arkadaşının çocuğuna hürmet ediyorum der. Evet, Yüce Rabbimiz okumuş olduğumuz bu ayeti kerime ve hadisi şerifler çerçevesinde ana baba hakları konusunda da kamil bir mümin olmayı, ana babasını razı edip ana babasının rızasını kazanarak bu dünyada Allah'ın rızasını elde etmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.